Patlıcan salatası için öncelikle patlıcanlarımızı seçmemiz gerekiyor. Bostan patlıcan ve çekirdeksiz olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bostan patlıcan malzeme olarak domates, sivri biber, şeker, sarımsak, tuz, yağ, maydanoz ve limon kullanıyoruz. İlave olarak da taze baharat kullanacağız. İlk olarak patlıcanlarımızı közleyeceğiz. Közlemeden önce közlerken patlamasın diye deliyoruz. Rastgele delebilirsiniz. Delmiş olduğumuz patlıcanları evde yapacaksanız yüz seksen derecedeki fırına doğrudan doğruya tepsi üzerinde atabilirsiniz. Üzerine streç ya da folyo çekmenize gerek yok. Doğrudan doğruya fırın tepsinize koyup fırınlayabilirsiniz yüz seksen derecede. Yaklaşık bir on dakika piştiği zaman normal e, salata olacak kıvama geliyor. Ben bunu normal ocakta yapacağım. Siz de aynı şekilde ocakta siz de yapabilirsiniz. Patlıcanımı yüksek ısıdaki ocağa koyuyorum. Dışı tamamen yanacak ama içi ister istemez beyaz kalacaktır. Bu şekilde yaklaşık bir dört beş dakika pişireceğiz. Patlıcanımızın piştiğini anlamak için ocağımızı kapatıp e, bir çatal yardımıyla ya da elinizle bakabilirsiniz. E, yumuşaksa e, oldu anlamına geliyor. Çatalı bu şekilde kök kısmına sapladığınız zaman da e, hiçbir şekilde düşmeyecektir ve eliniz yanmayacak soyarken. E, patlıcanı sıcak soymakta fayda var. E, rengi beyaz olacaktır. Beklettiğiniz takdirde rengi siyahlaşıyor. Çatal yardımıyla istediğiniz şekilde döndürebilirsiniz. İstediğiniz yöne. Patlıcanımızı bu şekilde soymaya devam ediyorum. Tamamını bu şekilde soyabiliriz. En son kök kısmını bu şekilde soyup çatal hala patlıcanımız çatalla duruyor. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde düşmeyecektir. Soyma işlemi bittikten sonra e, yeni bir servis tabağına ya da tahtanızın üzerine çatalın dibinden kesecek şekilde e, kökünü de atıyoruz. Patlıcanımızı böyle ayırabiliriz. Patlıcanımızı ortadan ikiye bölüp başta söylediğim gibi zaten çekirdeksiz bir patlıcan seçtiğimiz için çekirdekleri yok. Ama içerisinden çekirdekleri çıkan patlıcanları da çatal yardımıyla ayırabilirsiniz. Bunda hiç çekirdek çıkmadı şansımıza. Ardından patlıcanlarımızı ince ince doğruyoruz. Patlıcanların şekli çok önemli değil. Salata olduğu için e, irili ufaklı salatanın içinde kalabilirler.
Doğramış olduğumuz e, patlıcanların üzerine biraz tuz ilave ediyorum. Birazcık şeker, e, patlıcanın acılığını alsın diye. Domates ilave edeceğim. Daha önceden doğranmış kabuğu ve çekirdekleri alınmış domates. Birazcık sivri biber ilave edeceğim. Bu tamamen isteğe bağlı olarak sarımsak ilave edebilirsiniz. Sarımsaklarınızı bunda doğrayabildiğiniz kadar ince, dişe gelsin istemiyorum. Ama sadece aroma için. İstiyorsanız sarımsağınızı daha iyi ezmek açısından hafif tuz ve bıçağınızla ezebilirsiniz. Bu şekilde. Limonlarımı da üzerine sıkıyorum. Hafif yağ ilave ediyorum. Maydanozumu ilave ediyorum. Ve hafif bir defa bıçakla doğrayıp bütün karışımları ekledikten sonra üzerine taze baharat ilave ediyorum. Taze baharatı ilave ettiğim karışımımı bir çember yardımıyla düzenli dursun gibisinden tabağımda tabağıma alıyorum. Ee, tabağımıza almış olduğumuz patlıcan salatamızı e, üzerine peynir, beyaz peynir ya da taze mozzarella e, da ilave ederek ya da roka ekleyerek çeşitlendirebilirsiniz. Afiyet olsun.